La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Traktörümle gezmeye gideceğim. Ha? Bu sesler de ne? Cihangulum entengulum venepolis venetisarium entium venepolis venetisarium. Yukarıdan geliyor. Vay canına. Nereden geliyor çok merak ettim. Gidip bir bakmalıyım. Ha, ah, ha, ah, ah. Ha? O da ne? Cihangulum entengulum venepolis venetisarium entium venepolis venetisarium. Sen de kimsin? Yoksa büyücü müsün? Cihangulum entengulum venepolis venetisarium entium sersamnet.
Koca ayı beni traktörle gezmeye götürecekti. Sabahtan beri evin önünde bekliyorum. Ağaç oldum artık beklemekten. Kuzen Maşa'ya bakayım, o da bekliyor mu? Hey Kuzen Maşa, demek sen de bekliyorsun. Sen de mi koca ayıyı bekliyorsun? Evet, traktörle bizi gezdirecekti, unuttun mu? Unutmadım, ben de onun için bekliyorum. İyi o zaman, nerede kaldı bu? Başına bir şey gelmiş olmasın? Gel gidip bir bakalım en iyisi. Tamam, yaya geçidinden geçelim ama bizi hep uyarırdı bu konuda koca ayı. Yaya geçidi burada. Gel yürü hadi. Sağımıza solumuza iyice bakalım araç geliyor mu diye. Gelmiyor. Tamam, beni de bekle. Sağ serbest, sol serbest geçelim. Aa, bu işte bir terslik var. Koca ayının traktörü burada. Ama koca ayı ortalarda yok. Normalde bu traktörün arkasında yatar, burada kalkardı. Koca ayı normalde traktörünün bagajında yaşıyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız öğrenmiş oldunuz. Nereye gitmiş olabilir ki? Koca ayı traktörü olmadan hiçbir yere gitmez. Fazla uzaklaşmış olamaz. Etrafa bakalım. Belki çukura falan düşmüştür. Çıkamıyordur. Hadi araştırmaya başlayalım.
15 dakika sonra.
Hiçbir yerde bulamadım. Al benden de o kadar. Ben de bulamadım. Her deliğe baktım. Peki ya yukarı çıktıysa? Burada sanki bir şey var gibi. Sanki bir sesler de duyuyorum ben.
Cihangulum entengulum venepolis venetisarium entium venepolis venetisarium.
Evet. Bu ses de nereden geliyor ona da bakmış oluruz. Hadi gel Maşa, yukarı çıkalım. Şuna bak Maşa. Büyücü amca var orada. Sakın sesini çıkarma, seni görmesin. Tamam Maşa, sesimi çıkarmıyorum. Sen de sessiz ol. Koca ayı da orada. Koca ayıya ne yapmış? Eyvah. Koca ayıyı yakalamış. Gerçi yakalamamış. Koca ayı sanki uyuyor gibi. Ne yapacağız şimdi Maşa? Bilmiyorum. Arkadan yaklaşsak? Ben onun buradan dikkatini dağıtacağım. Sen arkasından git. Hey büyücü amca, büyücü amca buraya bak.
Cihangulum entengulum venepolis venetisarium entium.
Büyücü amca, büyücü amca sessiz ol.
Cihangulum entengulum venepolis venetisarium.
Aa, Maşa özür dilerim. Yanlışlıkla sana da çarptım. Ah, sorun değil. Koca ayıyı buradan götürsek mi? Kendine gelir mi diyorsun? Koca ayı, koca ayı uyan. Benim Maşa. Koca ayı.
Oh.
Neredeyim ben? Aa, siz de kimsiniz? Maşa, siz burada ne arıyorsunuz? Ben sizi almaya gelecektim. Büyücü amca, ona ne oldu?
Maşa yanlışlıkla çarptı ona.
Ha, büyücü amca bana uyuma büyüsü yaptı. Uykuya daldım birden böyle. Neyse, büyü geçti şimdi. Hadi gezmeye gidelim. Gezmeye gitmek beklemez. Otomatik bagajımızı açalım. Dit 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 dit. Hadi atlayın çocuklar, gidiyoruz. Hoppa.
Geliyorum koca ayı. Oh.
Oh, <laughs> üstüme düştüm Maşa ya.
Ben de geliyorum.
Otomatik bagaj kapansın. Det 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 det. Tamam, otomatik traktör çalışsın.